Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft video Minecraft oynuyoruz. Bugün arkadaşlar karşımızda bir yaratıklar var işte normal. Onları öldürmeye çalışacağız. Bakalım öldürebileceğiz mi? Kolay mı olacak, zor mu olacak?
Aa, örümcek gelmiş.
Aa!
<laughs> Kadın dedi adı.
Arkadaşlar bir dakika ya. Eşyamı açıyorum iki dakikalık. Yaratıcılığa geçiyorum. Ok alacağım kendime. Şundan var mı sende?
Neden?
Şu.
Yok.
Al.
E ben bunu nasıl atamıyorum ya? Üstüne basılı.
Ok olmadığı için attım sana ok bak.
Nasıl takılıyor? Şöyle mi tak?
Takılmış zaten, takılmış şu an. Evet arkadaşlar kapattım, kapatıyorum geri eşyamı. Kapattım. Şimdi arkadaşlar şunun içinde dövüşeceğiz. Bak. Ta şuradan
Aa!
öldü.
Yanlış.
Benim zırhımda şey var ki.
Ne?
Yumuşak düşme var. Ha ha şöyle.
Saldırıyorlar mı?
Bunlar saldırıyor mu? Aa saldırıyor. Saldırıyor bunlar. Arkadaşlar bunlardan da dövüşebiliriz. Belki. Yani bilmiyorum yumurtalara koyduysam. Ya tamam tamam saldırmıyorum ben sana, git. Eylül gel hadi.
O ne lan?
Ya gel, onlara vurma sakın.
Niye?
Saldırıyor. Arkadaşlar deli. Manyak. Arkadaşlar hızlıca geçelim. Gel, öldürdüm ben bunu. Tek yedim. Arkadaşlar.
Madire gomi.
Gel.
Mar. Ho hoş geldin arkadaşım.
Gel. Arkadaşlar böyle kafayı yemiş. Gel. Şimdi arkadaşlar şuradan yumurtamızı alalım. En çok merak ettiklerimi en alta koydum. Gel Eylül, alma sen.
Neymiş?
Ben aldım, gel. Bak şuradan şöyle. Allah'ım yarabbim, deli. Deli. Kulakları köpeli. Şimdi arkadaşlar koyuyorum. Hazır mısınız?
Koydum.
İki tane koydum. Allah bu ne?
Bokumla tadırım.
Ben de okumla saldıracağım. Oha!
Oha!
Lan bu ne bu ne bu ne? Abi çok kötü. Öldürdüm lan ben.
Şunu da öldür bari.
Sen öldür. Benim okum çok güçlü ha.
Benim de.
Güç üç var. Sonra yakma var. Alev. Sen burada bekle, ben diğerini getiriyorum.
Tam. Ama ben çok
Al bununla dövüş.
<laughs>
<laughs> En doğmuş mu? Nasıl dövüşeyim ya? Of, tamam.
Arkadaşlar içinden de bunlar çıktı.
Allah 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 Allah.
Üç tane de altın çıkmış. Şöyle dur.
Ee, ne?
Ar- Arkadaşlar en son sıralayacağız böyle. En çok sevdiğimiz, en alt sevdiğimiz, en üst sevdiğimiz diye.
Kaç. Kaçtım. Kaçtım. Kapat.
Ya onu öldür.
Ya ben de öldüreceğim. Çok güçlü.
Şuradan ok at.
Allah bana olsun. Tu, tularım. Tu, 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 tu.
Eylül yarım kalbim var, yemek ye.
Yemek var zaten bak. Bak var.
Ya ya sandık sandık falan var mı?
Altın. Evet.
Koysana bir tane.
Tam. Var mı? Hah, bunda var ama.
Tamam koy sen. İki tane koy.
Tam.
Biri senin biri benim.
Tam.
Koysana. Oraya koy. Eylül bana da koysana.
Tamam.
Şimdi bak. En çok beğendiklerimi buraya koyacağız. Bak beğendiklerimizi şey, bunu bak beğendiklerimizi bunun içine. Beğenmediklerimizi bunun içine.
Bende altın elma var.
Ben hatta bak beğendiklerimizi bunun içine, beğenmediklerimiz yok.
Tam.
Ama şöyle bir şey. Eylül bunu kır ya. Bu sandığı kır. Bak iki dakika seni yaratıcılığa alıyorum. Sandık al.
Tamam.
Hadi al.
Ne?
Sandık. Sandık. Eylül sandık al.
Hmm, aldım.
Tamam koy. Bunları kır. Bekle ben kırarım.
Bu da kır.
Tamam bu kalsın. Şuraya koy. Onun yanına koyma. Bekle bekle. Ben de balta olmam va yokmuş. Varmış yokmuş. Varmış yokmuş. Evet zaman içinde. Karpuz zaman içinde.
E, bende karpuz da var, havuç da var. Bak.
Oynadıklarımızı da bunun içine koyacağız.
Bak, bende karpuz da var.
Tamam Eylül, mantıklı yani.
Bende karpuz var, havuç var. Bir de altın elma var.
Hadi gel.
Çiğnevseydim bir şey yok ama.
Bunu öldürmedin mi daha sen? Bu, bu basitmiş bence ya. Tabii senin için zor. Ha ha ha.
<laughs> Koydum. Abo la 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 geli geli. Geli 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 kaçın kaçın kaçın. Eli vur şuna.
Lan bu ne biçim lan? Tanrı gibi ayırıyor.
Bunlar çok basitmiş ya. Şöyle koyalım iki üç tane.
Emir çüş çüş.
Eli ben öldürdüm. Onlar da senin. Dur hatta bak şunu da öldüreyim. Arkanda biri, arkanda kılıçla saldır. Benim okum çok güçlü ha bak seni kaç vuruşta öldürüyorum. Bir.
Lan kim saldırıyor?
İki. Sen sen altın elma mı yedin?
Evet.
Bana da versene.
İki tane var.
Yok istemiyorum ben.
Niye? İki tane var isterseniz.
Arkadaşlar bak en alttakiler. Dur yanlış kaldım. Bunlar en merak ettiklerimiz. Bunları en son şey yapacağız. Geldim. Şimdi oha Eylül. <laughs> Arkadaşlar rahatlığa bak. Lan bu ne?
La bu ne? Lan!
Köylü lan bunlar. Lan bu ne? Ne çıkarttı? Lan bunlar Fantnut'tan mı neyden çıkıyordu?
Bana da versene bir tane.
Fantnut zarıymış. Al.
Bana da versene. Bunu pişiririz, yeriz.
Ya Eylül bunlar çok basit. Şuna bak. Lan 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 kaç vuruyor? Bir dakika. Elleme bir öldürme. Kaç. Vur hele bir. Ya bu vurmuyor. Yumrukla öldürürüm lan ben bunu. Geber.
Yine akşam olmuş, ben eve gidiyorum.
Ya ne evi? Şimdi bununla da oynadık. Gel eve gitme.
Nereye gideceğiz o zaman?
Hiçbir yere. Alma.
Onu bitince alırız, oynarız. Zaten anladım ki.
Hadi gel gidelim.
Allah. Ben, ben okulumu alıyorum. Kılıcımı alıyorum.
Ya sen botsun ha.
Bot muyum?
He.
Sen, sen de botsun.
Üç kalbimle öldürüyorum ben adamları. Senin kalbin full. Üstüne bir altın elma yemişsin. Gidiyorsun. Köylüyü ölüyorsun. <laughs> Uçan köylü. Koyuyorum.
Koy.
Bu ne lan? Lan! Bir dakika dur.
Annesiyle.
Dur. Oha oha. <laughs> Arkanın züm
Annemi nasıl öldürürsün?
zümrüt çıkıyor lan. O senin annen miydi? Sen tavuk musun?
E, Ejderha.
İçinden. İçinden zümrüt.
Elmas çıktı, elmas.
Elma. Arkadaşlar içinden şey çıkıyor bu arada.
Elmas.
Arkadaşlar böyle içinden maden çıkıyor, zümrüt. Elmas karışık.
Ama şimdi alet lan sadece şey değil. Aa!
Ne ya?
Bunu ben çok beğendim bu arada.
Ne?
Bu yaratı.
Ya da taklardı.
Ev çık ya. Ben geliyorum, sen gelme.
Allah Allah Allah.
Öyle arkadaşlar, bunu da yaptık şimdi. Bunda. Bakalım bu ne? Şimdi üç iki bir. Bu ne? Bir dakika, öldürme bir. Öldürme. Takas yapılıyor mu bunlarla? Yapılmıyormuş. Öldürebilir. Ne oluyor lan?
Topa Topa da ne çıktı?
Oo!
Dümdüz çıktı.
Aa, ölümsüzlük totemi çık. Selam kardeş.
E bak bende ne var?
Bende de var.
Bunu alalım tamam mı? Koruyu.
Ne oluyor? Ölme, ölme. Pepe ölme, Pepe.
Bu Pepe mi?
Pepe öldü. <laughs> Bekle, ben yumurtayı alıp geliyorum. Arkadaşlar bu sefer iki tane alacağım. Çok süre kaybı oluyor.
Ben de, ben de koyayım mı?
Tamam bekle, birini sana vereceğim. Gel.
Tamam.
İlk başta sen koy.
Tamam.
Ha, şu tavuk gibi yumurtayı vereyim. <laughs> Bu sakın iyi. Bir tane daha koy, bir tane daha.
Ha!
Birisi öldü, birisi öldü. Tamam hadi. Aa lan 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 bayağı. Eylül ne yapıyorsun Eylül salak. Koyma başka. Lan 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 lan. Oo bayağı iyi. Aa. Aa. Kaçmak yok Eylül. Dövüş şunla. Eylül gel, hepsi bana saldırıyor. Geber lan. Gel gel. Geber. Gel gel geber. Eylül ölümsüzlük totemim kırıldı. Ulan tam tersi oluyor arkadaş. Geber. Eylül bir kalbim var bir.
Gerçekten.
Gel. Abi şunlara bak. Bir sürü ölümsüzlük totemim oldu bu arada.
Benim de.
Koyuyorum. Lan bunlar keçi adam değil mi? Gelin lan, bende de taş kılıç var. Hadi. Hadi.
Ben de öyle.
Çok basit lan bu.
Lan hemen, hemen ölüyorlar değil mi?
Arkadaşlar bu arada bunu da size öğretmiş oldum. İki tane canı düşük şeyiniz varsa kılıcınız birleştirebiliyorsunuz.
Bende de iki tane var.
Ben buraya çöp yapacağım Eylül. Ya şunu bir öldür.
Ben, ben çöplerimi alırım.
Şimdi buraya çöplerimizi yaptık arkadaşlar. Çık iki dakika.
Buradan böyle atacağız mı?
Niye?
Benim cipslerini atma.
Ya bir şey olmaz.
Ben
Bir tanesini sana vereceğim. İçeri git sen. Lan bir tane çöpümü atmayı unutmuşum. Al. O sefer ilk ben koyayım.
Tamam.
Bir. Lan bunlar gene keçi ya. Yanlış almışım bekle. Hani Eylül? Keçi var.
Lan git, lan git, lan git, lan git, git.
Eylül keçi var. Başka bir şey yok ki. <gasps> Bu ne? İnek kafalı. Lan bu ne, göbeği açık bunun. Gel lan. Gel bakayım gel. Gel hayır. Beni tanımadın herhalde sen. Öldü. Oo Eylül taktik bulmuş. Lan çok korkutucu bu. Pantolon çıktı, demir pantolon.
Bakayım.
Giydim.
Ya ben de, ben de giymek istiyorum.
Geri çıkarttım. Eylül, salak mısın? Netherite setim var. Ya gel gel.
Ben bütün eşyalarımı attım.
Hayır bekle, yumurtaları atma.
Niye?
Sana verdiğim yumurtaları attın mı?
Yok, bende yumurta falan yok.
Yalan söyleme.
Yok.
Arkadaşlar bize Eylül'e yumurta vermedik mi?
Bak.
altmış aşağı atmış deli.
<laughs> Ben sandıkları atıyorum, sandıkları atıyorum.
Ya Eylül sana yumurta sana yumurta falan vermiyorum Eylül ya.
Ben yatağımı atıyorum.
Abi bunlar ne?
Şunu atayım. Şunu atayım.
Evet, bak kapıda yazıyor on. Lan ben de attım. Bir dakika, bu neymiş? Bu nedir lo? Bu neymiş? Aa, bu
Çöpte kalsın, bu çöpte kalsın.
<laughs> Geber.
Bu çöpte kalsın, tamam mı?
Geberdi ki. Ya yumurta attım yanlışlıkla.
Ben de attım. <laughs>
Ya abi. Ben de attım tutu tito tata. Obsidyenle kapatıyorum Eylül etrafını.
Tamam.
Lan mal mısın? Çık.
Ben de çöpüm.
Çık.
Ya bir de çöpe atıyorum.
Çökü.
Lan bloğum bitti.
Benim var.
Çöpe, çöpe giremeyeceğiz artık.
Neymiş?
Şöyle tamam atabiliyoruz. Dur şunu kırayım.
Aa, ben de çöpe yedim.
Eylül nasıl çıkacaksın? Salak Eylül, kazman yok. Ya Eylül mal mısın ya? Uğraştırıyorsun.
Şu çöplerimi şuraya atayım. Bunu atayım.
Ya ben sandık koyacağım. Sandığa atacağım çöpümü ya.
Evet ya, ben de atayım.
Sandığa koyacağım hatta. Atacağım ne? Şimdi şimdi şimdi. Abi bayağı bir oynamışız ha. Bunu koymadık değil mi? Bunu. Eylül gel. Yeni yumurta.
Ya!
Ne oldu?
Yere düştüm.
Mal. Salak Eylül. Şunu atla. Çık.
Bütün çöplerim bana geldi.
Gel. Gel. Oha bu ne? Bu ne lan? Saldırıyor mu bunlar? Tek yemez inşallah. Tek yemedi de bunlar saldırmıyor ya. Bu ne?
Bir telefonu geri al eşyalarını.
Arkadaşlar bunlar donduruyor.
Ya benim telefonumu al da eşyalarını bırak. Sabahtan beri çöpün içine düşüp düşüp duruyorum.
<laughs> Oo bunlar saldırıyormuş. Lan bu kaç? Yarım, iki vuruşta yarım kalp vuruyor. Geber. Gel.
On numara geçir. Buna.
Gel. Arkadaşlar Eylül oynamıyor. Video çekmiyor. Arkadaşlar Eylül video çekmiyor.
Şaka yaptım, eve gitmiyor.
Oo.
Ya!
Niye hareket edemiyorum ben? Hı, tamam. Gel Eylül. Arkadaşlar şimdi
Lan!
şimdi e, bayağı bir az kaldı.
Ya şurada bir şey değil.
Ne? Gel çabuk gel. Gel. Ya gelsene. Nereden kaçıyorsun sen?
Ya bundan bize
Eylül bundan mı kaçıyorsun Eylül? Eylül bu ne? Eylül bu nedir low? Ya hareket edemiyorum. İkide bir. Eylül hareket edemiyorum. Gel kurtar beni ha. Arkadaşlar niye böyle oluyor? Geberin lan. Hayırdır oğlum siz? Hayırdır siz? Arkadaşlar sizce bundan sonra ne gelir?
Evet.
Hareket edemiyorum, hareket.
Evet.
Allah'ın cezası.
Gel dövüşek artık. Gel dövüşek. Şunun içine girek.
Bekle bir. Heh. Hareket edemiyorum abi. Heh, tamam. Şöyle tamam. Kim? Bekle bir yemek. Eylül! Bunları suya çağırmamış mıydı az önce? Eylül sen bakana kadar saldırın.
Ne ya?
Saldırın çocuklar Eylül'e. Lan salak mısın sen? İki tanesi saldırıyor bana, yüz tanesi saldırıyor. <laughs> Ağlıyorum bir de. Lan hepsi bana saldırıyor. Ben de niye diyor. <laughs> Kaçmış salak. Eylül öldürün emini diyor ya. Salak mısın çocuğum? Öldü. <laughs> Arkadaşlar Eylül'ü öldürdüm yanlışlıkla.
Evde doğdum. Bir dakika. Ben sen seçmeyeceğim. Gel. Gel lan. Lan gel.
Bekle. Çöpüm var. Çöpüm var.
Çabuk gel, koyuyorum.
Koyma. Ne koyuyorsun?
Şimdi
Koy bakayım.
ne koyuyorum? Gel yanıma.
Arkandayım zaten. Eylül bu sığmıyor buraya. Bu ne? Eylül hangi yumurtayı aldın? Eylül niye yumurta alıyorsun? Ver. Ver yumurtayı. Sonra gidiyorsun yumurtayı çöpe atıyorsun. Allah'ım yarabbim.
Öl.
Arkadaşlar Eylül malı
Taş bak.
gitmiş en merak ettiğimizi almış. Ben de alıyorum hepsini şöyle.
Alma.
Tamam gel gel. Gir. Gir. Gir bak öldürürüm. İki kalbim kaldı zaten.
Öyle öyle öyle.
Dur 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 dur. Eylül bak öldürürüm ha.
Tamam.
Ne oluyor lan? Heh tamam. Şöyle.
Ah, tamam.
Eylül sana çok güzel bir şey vereceğim.
Ey.
Al.
Bu ne lan?
<laughs>
Ya. Ya ben seni ne yapayım?
Koyuyorum şimdi. Va bam.
Lan bu ne lan, bok gibi.
<laughs> Bu ne harbiden ya. Bekle bunlar okçuymuş. Ben de okumla saldıracağım. Geber. Eylül bunlar geberdi. Oo, babaları geldi.
Tamam.
<laughs> Eylül onların babaları geldi. Gel yardım et. Lan bunlar yarım kalp vuruyor Allah'ım.
Bekle.
Lan bunlar ata binmiş. Birbirleriyle saldırıyorlar.
Bir de bağırıyorlar.
Hem ok atıyor hem... Aa! Aa yanıyorum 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 yanıyorum.
Bir dakika ben su içip geliyorum.
<gasps> Oo.
Sular.
Oo, öldü de. Bunun içinden de farklı farklı şey çıkıyor. Arkadaşlar şimdi bunu yaptık. Bunu yaptık. Bununla yapmadık bu ikisiyle. Şöyle çöplerimi de koysam bir şey olur mu? İsim etiketi, etiketi çıkmış. Etiketi. Bir dakika. Arkadaşlar kulemiz nasıl olmuş bu arada? Kulede yaptık kendimize. Şöyle. İçini göstereyim. Arkadaşımıza
Gel pasta da atıyorlar. Ana pastayı getirmiş ha.
tamam. Ben
Ben geldim pasta yemeye.
arkadaşlar Eylül past. Arkadaşlar Eylül.
Gel pasta zamanı.
Ben sonra yiyeceğim.
O zaman ben de seninkini
Olmuyor mu ya? Üf. İnek gel. Keşke arkadaşımıza <laughs> isim koysaydık. Eylül. <laughs> Şimdi bir, bu bu ne lan? Bunun ismi niye bu kadar uzun? Eylül oynamıyor herhalde. Arkadaşlar bakın şimdi. Benim kılıcım bayağı bir güçlü, keskinlik falan bastım. Arkadaşlar oynuyormuş. Bu katsak. Aa!
Eylül öldü arkadaşlar. Oo, Tepegöz. Selam abi. Abi bir yüzüme bak. Yüzüme bak. Oo, bu yarım kalp vurmuyor. Bu yarım kalp vurmuyor. Kaç vuruyor lan bu? Lan üç vuruşta bir kalp vuruyor. Bu ne? Öl. Okumla kaç vuruşta öldürürüm sizce bunu? Gelme. Gelmesene. Ölmüş lan. Arkadaşlar bu da bitti. Kolaydı. Ya bununla dövüştük, bu basit. Bayağı bir dövüştük arkadaşlar şimdi. Sona yaklaşıyoruz. Şöyle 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 tamamdır. Şurada bir şey var mı? Var. Bir tane kalmış. Şu okları kenara çeksek kazmayı da. Kazmayı da. Bir tane yaratık koymuş oğlum. Biz bununla dövüştük mü? Yok. Oğlum bu ne? Şimdi koyayım. Ee, vatanınızı koruyun köyünüzü. Kaç vuruyor? Oo, bu çok iyi vuruyor bu arada. Zümrüt çıkmış lan. Lan dur, zümrüt yemeye çalışıyorum. Almayayım ben. Ama şöyle totem şöyle. Arkadaşlar şimdi bundan bir tane görmek istiyorum. Nasıl vuruyorlar?
Yeni pasta da atıyorlar.
Ya annem pasta yapmış. Pasta da atıyorlar diyor. Oo, bayağı iyi.
Sen kimle konuşuyorsun?
Arkadaşlar da <laughs> video çekiyorum ya. Lan öleceğim. Ya bu ne biçim köpek ya. Şimdi altın çıkıyor lan, bir dakika.
Yiyeceğim mi?
Yok.
Hı. Hadi oyuna devam.
Ben zaten sabahtan beri oynuyorum. Oha.
E tabii ben içerideyken niye beni öldürdün?
Öldürmedim ben seni.
Kim öldürdü?
<gasps> Öldü. Öldü.
Öldü, öldü, öldü.
Hop şöyle.
Ku, ku, kızlara, kalbimi
Gene bunlar ya. El yardım et. Öleceğim. Hayırdır lan? Siz.
Bu arada en çok beğendiklerimizi hemen sıralayacağız da o. Lan kız çıktı. Bu ne?
Ver bana.
Lan bu.
Aşık oldum. Lan!
Lan bu ne?
Lan bu ne lan?
Yarım kalbim var, öleceğim.
Aşkım deyince hemen saldırıyor.
<laughs> Bak ha, şuna bakın. Ya Eylül.
Lan bu ne lan? Lan koru beni koru.
Öldürdüm. Bak şimdi arkadaşlar şuna bakın. Bak. Oha.
Örümceklik mi? Değil mi?
Kız örümceğe dönüşüyor.
Evet.
Şimdi bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık.
Aşkım diyeyim de hem aşkım diyeyim de hemen örümceğe dönüşüyor.
Hey, Eylül aşkım demiş. Örümceğe dönüşmüş. Bekle Eylül, ben yumurtaları alıyorum.
Ha çiğ et dedim.
Şunları koyalım. Arkadaşlar. Şimdi en çok merak ettiklerimize geldik. Birini gördünüz zaten, Eylül yüzünü. Eylül.
Lan!
Ya abi bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Direkt öldüm ki değil mi?
Bir dakika, bu ne?
Ya onun küçüğü de mi var?
Bu ne lan? Bu Wither değil mi? Kömür çıktı içinden. Şimdi arkadaşlar
Kömür çıktı.
en çok merak ettiklerimize geldik. Eylül yeşil mi, beyaz mı, mor mu?
Mor.
Gel o zaman dışarı. Şimdi bu çok zor ama buna Eylül az önce koydu arkadaşlar. Yanlışlıkla. <gasps> Abi bu ne?